Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün Atakan'ın arabasından dodiklerini boyayacağız arkadaşlar. Atakan'da Amarok var. 2012 model. 2013 çıkışlı. Şöyle body kitli bir Amarok. Şunları zaten sökmüştük biz. Şuralarda siyah dodiklerden var. Şu önde olanlardan. Ama onların boyası daha kötüydü. Şöyle göstereyim. Zaten bu araba böyle offroad arabası olduğu için çamurlu. Gördüğünüz gibi. Yıkasanız da zaten ertesi gün yine çamur oluyor. Şimdi bunları boyayacağız. Daha sonra da takma işlemine geçeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar dodiklerimizi boyuyoruz şu an. Daha sonra arabaya takacağız. Bu kez Polisan marka boya kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi kapağı falan da bayağı değişik bir şey. İlk defa Polisan kullanıyoruz. Ama çok da iyi bir şeye benzemiyor. Sen beğendin mi?
Surat ifademden belli olduğu gibi arkadaşlar, Polisan almayın.
Ama bir şey değil mi? Mat güzel duruyor aslında Atakan diğerine göre.
Yani kuruyunca göreceğiz.
Kurunca güzel durdu. Bak burası kurudu. Arkadaşlar ikinci el bir parça bu. O yüzden hani sıfır gibi tabii olmaz. Biz güzelce zımparaladık ama çok da mükemmel bir şey beklemiyoruz.
Ya eski halinden iyi olacak yani.
Eski halinden güzel olacak, evet.
Yani başarılı olacak eskisine göre.
Şurada biraz böyle videoda daha çok çıkıyor. Normalde bu kadar da değil. Bir parlama var ama o da düzelecektir. Evet, bir kat bitti. Bir kat daha atıyoruz şimdi. Atakan normalde boyayı beğenmemişti ama gerçekten çok güzel.
Evet.
Kuruyunca güzel durdu yani. Kötü durmadı. Bunların normalde sıfırını almaya kalksan ne kadar Atakan?
800 liradan başlıyor. Kalite kalite değişiyor.
Evet, o yüzden böyle hani eski değilse boyamak daha mantıklı. Üçüncü katı yapacağız mı yoksa?
Yapmayacağız herhalde.
Bence iki kat da yeterli. Hatta bir kat bile yeterliydi ama ikinci katta yeterli olacak. Aynen, kuruduktan sonra devam edelim.
İlk önce buradan başlayacağız arkadaşlar. İlk önce Dodi'nin bir tanesini boyadık. Demin zaten boyadığımızı gördünüz. Şu şekilde bu tarafa takacağız. Gerçekten öncesinde çok kötüydü.
Vallahi süper olmuş.
Buranın ön tarafı iyi. Yan taraflar da iyi. Evet, Atakan şu şekilde tutmuş. Bu şekilde görünecek. Gerçekten boyası güzel oldu.
Birebir aynı oldu ön taraflarla yan taraflarla.
Aynen. Sen kaç para demiştin bunların takımını?
800 liradan başlıyor.
Sadece şu dodikler satılmıyor tek tek.
Yok, tek tek satılmıyor. 4 takım, 4 adet.
4 takım şunlar dahil mi?
Değil.
Onlar dahil değil.
Onlar da ayrı.
Sadece 4 tanesi 800 lira.
Evet.
Evet.
800 liradan başlıyor.
Başlıyor. Kalitesine göre.
Evet. 800 liraya olan aynı zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu takacağız. Ayrıca bu Amarok'la başka off-road videoları da gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz yeterli. Böyle bir videoda çekeceğiz aslında ama bir tek fırsatımız olmadı değil mi?
Daha olmaz da işte sezonun başı.
Evet, şimdi ne istiyorsun benden?
Senden takımları istiyorum.
Tamam.
Nerede Bosch'un takımları?
Burada.
Evet. Ver atalım
Evet, iç tarafından bu Dodi vidalar tutuyor.
Evet.
Toplamda kaç tane var? 7-8 tane var herhalde değil mi?
5 veya 6 tane.
5-6 tane vida tutuyor arkadaşlar. Daha sonra zaten yerine tam oturuyor. Gerçekten boyası iyi oldu.
Evet.
Evet, şu an vidalar da takıldı. Bu şekilde görünüyor. Diğer tarafı da takacağız. İşlemimiz bitecek. Aslında dodiksiz de güzel duruyor ama dodikle gerçekten çok agresif ve güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle çekersek eğer gördüğünüz gibi kaslı bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar, diğer parçamızı da zımparaladık güzelce. Bu tarz boya işlerinde parçanızı güzelce zımparalamanız gerekiyor. Zımpara ne kadar iyi olursa, ne kadar pürüzsüz olursa, şöyle elinizde değdiğinizde pürüzsüz olması lazım. O kadar da boya güzel görünür. Evet, yani bu şekilde siyah bir parça boyayacaksanız böyle zımparalamanız güzel olur. Ve temizlemek gerekiyor. Biz şimdi bunu boyayacağız. Yine iki kat boyayıp ondan sonra arabanın üzerinde takacağız.
Evet, diğer tarafı da Atakan şu an vidalıyor. Boyası bu şekilde oldu arkadaşlar. Boyası bitti. Bir gün boyunca kurudu. Zaten geçen gün hatırlıyorsunuz araba temizdi ama biz Datça'da yaşıyoruz. Çamur yağdı. Arabanın haline bakın. Yani bu bir günde olan bir şey. Böyle gören şey diyebilir. Arabayı kaç yıldır yıkamıyorsunuz, kaç aydır yıkamıyorsunuz gibi sorular sorabilirsiniz. Bazen böyle çamur yağabiliyor. Araba da bu şekilde. Hatta şuradan daha iyi görünür.
Niye?
Evet. Arkadaşlar Amarok'umuzun dodikleri tamam, şu an bitti. Hatta şöyle yakından da göstereyim. Yani önceki hali çok kötüydü.
Önceki halini zaten atarız, arka tarafta görüntüleri.
Aynen, fotoğraflarını falan atarız. Şu anki hali bu şekilde. Bu Amarok'a daha önce biz direksiyon kılıfı yapmıştık. Oradan belki hatırlarsınız. Gördüğünüz direksiyon kılıfını biz yaptık ve videosu şu anda YouTube'da var. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi ek yerleri bu şekilde.
Araba bizim zaten, söylesene.
Böyle bir video da yapmıştık. Tabii beğeniye ve izlenmeye göre daha fazla videoda çekeriz bu Amarok'la. Zaten offroad videosu falan da yapılacak. Sahibi de Atakan zaten.
Merhaba arkadaşlar. İzlemeye devam.
Evet. Gayet karizmatik ve kaslı bir görüntüsü var arabanın. Amarok'lar gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız gerçekten abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.